İzmir'in Konak ilçesinde bulunan bir korku evi, dış cephesindeki ve içerideki korku dolu figürleri ile görenlerin içini ürpertiyor. Karanlık bir ortamda, zaman zaman ürkütücü ses eşliğinde oynanan oyunlar, genellikle gençler tarafından tercih ediliyor. Oyuncuların oyun esnasında yaşadıkları panik veya korku anlarındaki vermiş oldukları güldüren tepkileri ise an be an güvenlik kameralarına yansıdı. Oyuna gelen kimi vatandaşlar korkudan bayıldı, kimisi ise namaz kıldı.
Grup geliyor bizim. Ee, en başta gruba hikaye, kurallar hakkında bilgiler veriyoruz. Yani yapmaları gereken şeyleri anlatıyoruz. İçeride e, girmeden önce panik atak, e, kalp rahatsızlığı, solunum yetmezliği, klostrofobi, epilepsi gibi hastalığınız varsa oyunlara girmesini tavsiye etmiyoruz. O kadar çok ilginç olaylar yaşadım ki yani panik atak geçiren mi ya da ne bileyim e, ateist olup kendini böyle Allah Allah deyip de korkup kaçanlar mı? Her türlü insanlarla korkular, yerde sürünenler, kaçanlar, değişik değişik hareketler yapanlar. Ambulans da geldi. Ee, hemşire falan vasıtasıyla artık ne yapacağımızı öğrendik. Daha sonrasında işte mesela bayılan ya da ne bileyim bir şeyler yapan biz ayıltamıyorsak aslında hemen yüz on iki ambulans çağırıp geliyorlar zaten.